Büyük bir coşkuyla kapılarını açan 92. İzmir Enternasyonal Fuarı ilk gününde büyük ilgi gördü. Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşların da katıldığı kortej yürüyüşüyle başlayan açılış etkinlikleri renkli görüntülere sahne oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in katılımıyla gerçekleştirilen yürüyüşe performans sanatçıları ve Rio Karnavalı'nı andıran kıyafetleriyle dansçılar renk kattı. Kortej yürüyüşü Kültür Park Lozan Kapısı'nda son buldu ve ardından açılış töreni gerçekleştirildi. Açılış törenine İzmir Valisi Süleyman Elban, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Ticaret Bakan Yardımcısı Özgür Volkan Ağar, CHP Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, milletvekilleri, ilçe belediye başkanları katıldı. Törende konuşan İzmir Valisi Süleyman Elban, İzmir'in fuarcılık konusunda birçok ülkeye örnek bir şehir olduğunu ifade etti.
İzmir Enternasyonal Fuarı yaklaşık 100'e yakın bir süreden bu yana büyük bir coşku içerisinde kendine has özellikleri, eğlencesiyle beraber yaşaya geldi.
Ticaret Bakan Yardımcısı Özgür Volkan Ağar, fuarın gençlik temasıyla düzenlenmesinin anlamlı olduğunu vurgulayarak ekonomiye olan katkısından da bahsetti.
2026 yılı Avrupa Gençlik Başkenti finalisti olan güzel İzmir'imizi tebrik etmekte ve İzmir Enternasyonal Fuarı'nın da bu doğrultuda gençlik temasıyla düzenlenmesini oldukça anlamlı bulmaktayız. Uluslararası Tekstil Bienalinin de ülkemizin tanıtımına fayda sağlamasını ve başarılı bir şekilde tamamlanmasını temenni ediyoruz.
Açılış töreninde yaptığı konuşmasında fuarın öncü marka olduğunu ifade eden İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, gençlere seslendi.
İzmir'in belediye başkanı seçildiğim ilk günden bu yana gençlerin sadece geleceğin değil, bugünün de esas aktörleri olduğunu söylüyorum. Çünkü yaşadıklarımız bize çok açık gösteriyor. Bir bütün olarak toplumsal yaşamın her evresinde yenilenmek zorundayız. İşte bunu başarma gücüne sahip olanlar gençlerdir. Onların önündeki tüm engelleri kaldırarak ekonomiden ekolojiye, eğitimden sağlığa, adaletten demokrasiye kadar yenileneceğiz. Bunu mutlaka başaracağız.
Fuar boyunca onlarca konser, tiyatro, yarışma gibi birbirinden renkli etkinlikler gerçekleştirilecek. İzmir'in kurtuluşunun 101. yılının coşkusu da İzmir Enternasyonal Fuarı'nda yaşanacak.